Ahmet Taşkın, Güvercin Videoları, Mehmet Tırmancı, Rıza Ergül, Muhammed Fatih.
Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Arkadaşlar, Emiro ile bol paça beyazı yakalamaya gidiyoruz. Kepçemiz burada. Buradan Emir aşağıya. He, buraya buraya. Oraya gelmez, buradadır.
Orada yoksa orada yok.
Sabah saat daha sekiz buçuk. Sizler için onu yakalayacağız. Sözümüzü tutacağız inşallah. Siz de bu emeğimize karşılık videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi onun yanına geçelim.
Evet arkadaşlar, beyaz geldi. Yaklaşık bir yirmi dakika bekledik. Öyle gelebildi. Şu an onu yemliyor amcam. Kepçe burada. Amcam burada. Kuş orada. Şu an bekliyoruz dinmesini. İndi.
Sen şimdi
Arkadaşlar burada şu an yemini yiyor. Amca bence kepçeyi uzun yap.
yok yok karışma.
Hepsi oraya gitti. Şu ortaya çek. Baba nasıl koşuyor. Arkadaşlar ne kadar yabani çok olursa yakalama şansımız o kadar yüksek. İndi oraya, bana şurada yemleniyor. O da hemen şimdi iner. Hoppala. Hemen geri iner arkadaşlar. Yeter ki yem görsün onun canı. Demiyor muyum? Amca çok ürkek olmuş. Yabanilerin biri kalktı mı o da kalkıyor.
Geldi mi? Geldi mi?
Ha. Arabanın önünde. La kedi git. Aman. Ha, git. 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 Gitsene oğlum. Kuşları getirtmiyorsun. Sabırla bekliyoruz arkadaşlar. Zaten bir hamlede yakalamamız lazım. İkinci hamle deneyimi olmuyor.
Kediden korkuyorum.
Şu an çekiyorum arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok yani.
Kedi de benim gibi av peşinde. Rahat bir şekilde bir yemeğini yesin, rahatlasın. Abi böyle bir şey yok ki.
Kuş öyle bir ürkek olmuş ki arkadaşlar. Ya kedi çık git ya. Çık git hayatımızda. Öyle bir yabaniler inse. Birazdan iner arkadaşlar. Hemen bak. on saniye veriyorum o. Kuşlar yem yemeye başladı an o da iniyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. <laughs> Bu, bu, bu arkadaşlar nasıl kur yapıyor, nasıl kur yapıyor. Amcam burada bekliyor. Kuş orada. İnmesini bekliyoruz. Lan indin ya. Arkadaşlar hemen indi diye video açtım ama yeniden indi. Baba baba baba.
Ben buradan nasıl onu yapacağım?
Baba baba nasıl kur yapıyor, nasıl? Ama şu an dişi kur yapıyor ha.
Abi kediler bırakmıyor ki.
Kuş oraya gitti. Kuş orada arkadaşlar. Bir hamle yapsak yeter bizim için de. Yapamıyoruz o hamleyi de. Şöyle manzarayı da alayım. Kuşu da alayım. Amcam da böyle bir hamlesini yapsa, yakalasa tam olur ha. Öyle değil mi arkadaşlar? Aynen burada bakın. Arabanı oraya çek onu, arabanı oraya. Uzak takılıyor vallahi, çok uzak takılıyor. Onu arabanı oraya çek. Kedi gelme. Amca şu kedi geliyor, çabuk hamle yapman lazım.
Abi kedi geliyor da bunun şu yeri de.
Telin üstüne gitti arkadaşlar. Arkadaşlar tam bakayım derken inmiş bile. Ters tutuyorsun kepçeyi. Yok düz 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 düz. Yakaladın.
Hamle yapsaydım ben de.
Zaten. Niye hamle yapmadın ki? Şimdi kuş gene inecek arkadaşlar. Şu an bekliyoruz. Kuş şurada. Çatıda. Bir gelsin. Öyle başlatayım. İndi arkadaşlar. Çekiyoruz. Amcam orada hazır.
Gir orada yeme yemeğini ye. Abi arkadaşlar çok ürkek olmuş ya. O hemen ye yerden iner ha. İndi inecek, indi inecek. Çünkü telin üstünde duramıyor arkadaşlar. Bak kendini nasıl bir telin üstünde duramıyor. Şimdi atar kendini. Eğilip <laughs> almayacaksın. İlla gidip o, o yemi eğilip almayacaksın. Öyle diyor sanki yani.
Senin gibi çok büyük.
Hadi lan yakalat kendini bize.
Yeme de alsana. Abi böyle bir şey yok ya. Kuş geliyor yem bitiyor.
Yemi cebine al, cebine sen. Sen yemi fırlat arkadaşlar, şurada yemi. Alsın cebine, her şeyi yapsın.
Yem bitti, kuş yakalayamaz. Bu kuş yakalamak var geri indi.
Kuş orada arkadaşlar. Kendi kaşıyor.
Onun eşya.
Eşi gelsin, eşi gelsin. Arkadaşlar şuradaki eş olmuşlar.
Eşi geliyor.
Amca kuş nerede, sen nereye yemliyorsun?
Gel gel tamam.
Sol tarafta git bence. Vakit bu vakit.
Onu da yapacağım artık kendime. Yoksa yakalama ihtimalim yok. Yanına derdi de kovulacak.
Amca yem bitti, yem.
Abi de benim şöyle
Yakalayamadık.
Bu kuş yakalanamaz.
Kepçe uzun olsa yakalardın ama.
Olmuyor.